Evet, selamlar, sevgiler, herkese merhabalar. Yeni bir videodan tekrardan beraberiz. Değerli arkadaşlar, öncelikle videomuza geçmeden hemen önce sizlere yapmış olacağım duyuru tamamen çekiliş amaçlıdır. Kanala ve videoya bu videodan izleyen arkadaşlarımız destek olursa, yani abone olursanız, abone olan bir arkadaşımıza bir adet forma hediye edeceğiz. Yani takribi 10, 20, 30 abone içerisinden bir aboneye, çünkü genellikle bir videomuzdan yaklaşık 10 ila 30 arası abone aldığımız için belki bu sayı daha da artar bu videoda, ama bir arkadaşımıza bir adet formayı hediye edeceğiz. Bilginiz olsun. Bildiğiniz üzere transfer haberleri devam ederken Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi transfer markaları gerçekten yani büyük kulüplerimiz özellikle çok yıldız ile isimsel olarak anılmaya başladı. Bu konuda Galatasaray'ın ismi hem Dybala hem Pogba, yanı sıra keza aynı şekilde Kolo Muani ismiyle de anılmaya başladı. Bunların videosunu kanalımızda detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Aynı şekilde Fenerbahçe Krunic hamlesi ekstradan çoğu futbolcuyla anıldığını söylemekte fayda var. Kevin De Bruyne, Eriksen, yanı sıra Marcus Rashford gibi transferler ve transfer dedikoduları Fenerbahçe'nin ismiyle anılıyor. Peki bu konuda hepsini nerede bulabiliriz diye sorusuna, yani bu transfer detayları nerede ulaşabilirsiniz? Hani transferle ilgili bu detayları ben nereden haberdar olabilirim konusunda değerli arkadaşlar, hepsini A'dan Z'ye kanalımıza bulabilirsiniz. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi Beşiktaş'a geçiyoruz. Biliyorsunuz Beşiktaş bu kulüplerimize nazaran biraz Trabzonspor'la birlikte yani dört büyükler olarak Trabzon ve Beşiktaş tarafı biraz daha sessiz kalmış durumda bu transfer dedikodularında. Özellikle söylentiler kısmında en son Beşiktaş'ta İrfan Can Kahveci iddiası vardı ki ben İrfan Can'ın Beşiktaş'a transfer olacağına da gerçekten olumlu bakıyorum. Çünkü İrfan Fenerbahçe'den ayrılabilir. Her an her şey olabilir değerli arkadaşlar o tarafta. O yüzden Beşiktaş'ın ben bu transfer arası ve yaz transfer döneminde elinin biraz daha güçlü olacağını, özellikle kadronun kökten değişebileceğine inanıyorum, inananlardanım. Peki Heung-min Son, özellikle Min Son hamlesi Galatasaray'da bir hayli anılıyordu biliyorsunuz. Galatasaray alacak işte Tottenham'dan, gelecek sezon itibariyle sözleşmesi bitecek, sözleşme imzalanmayacak, tekrar bir Tottenham macerası yaşamayacak şeklinde bir takım İngiliz gazetelerinden haberler çıkmıştı.
Galatasaray'da bu konuda elini sıklaştırmış, futbolcuyu bekliyor şeklinde bir takım haberler yaptık. Kesinlikle doğrudur. Galatasaray'ın görüşmeleri vardır. Hani menajerler ayrıcalığıyla durumu soruldu. Minson'un gelecek sezon itibariyle sözleşme uzatıp uzatmayacağı da merak ediliyordu. Ancak Beşiktaş'ta dün çıkan haberlere göre İngiliz gazetesi ve İspanyol gazetelerinde yazdığına göre Beşiktaş Minson'a talip. Peki Son Beşiktaş ister mi? Gelmek ister mi? Hele hele transfer ara sezonunda gerçekleşecek bir transferde Beşiktaş'ın bu kadar bu denli kötü futboluyla Beşiktaş'a bir oyuncu, yıldız bir futbolcu gelmek ister mi? Kesinlikle gelmek istemeyeceğini gayet hani haklı olaraktan gelmek istemeyebilir. Çünkü bu denli bir Beşiktaş'a gelmek istemez diye düşünüyorum. Hele hele İngiltere Premier Lig'den yani Tottenham gibi bu kulüpten Beşiktaş'a gelebilir mi? Gerçi Tottenham'ın da aman aman bir oyun sergilediğini söyleyemeyiz ama ben bu sezon itibariyle de bakalım yani çok çok büyük bir sürpriz olmazsa Tottenham'da tamamlayacağını düşünüyorum ama Beşiktaş sonuç itibariyle ne olacağı belli olmaz yani çoğu transferde gördük ki kulüpler araya girerek transferi noktalayabiliyor. O yüzden oyuncuya bağlı bir nevi. Yani Beşiktaş kulübü çok büyük bir kulüp ve gerçekten her ne kadar son birkaç aydır, özellikle son bir yıldır diyelim bir dağılma süreci, bir oynayamama, futbolcularla ilgili bir problem, yönetim, gerek teknik direktör, teknik kadro bir sıkıntı yaşamış, bir çalkalanma dönemi yaşamış olsa da çok çok büyük bir kulüp Beşiktaş. Bu konuda bu transferi gerçekten noktalayabilirler. Yani noktalasalar da şaşırmamak gerekiyor. Çünkü Beşiktaş gibi bir kulübün şu anda bünyesinde bir sürü yıldızın olması gerekiyordu. Böyle büyük bir camiaya sahip bir kulübün, büyük bir taraftar kitlesine sahip bir kulübün şu ana kadarki kadrosunun yıldızlarla oluşması bekleniyordu. Tabii ki yıldızlar var. Rafa Silva, Ciro Immobile, Gedson Fernandes yanı sıra bir sürü yıldızı var şu an. Ama yetmiyor. Ekstradan yani aldığı yedek kulübesinde olarak aldığı çoğu futbolcu da özellikle Chamberlain falan filan gibi oyuncular, yani Tayfur Bingöl olur. Yanı sıra aldığı oyuncular gerçekten kadroya verim sağlayamıyor. Yani yedekte bekleyen futbolcular gerçekten ve gerçekten değiştirilmesi gerekiyor. Kadronun baştan sona değiştirilmesi gerekiyor bana soracak olursanız. Yani çoğu oyuncunun şu anda gönderilmesi gerekiyor. Yani bunların başında savunmadan oyuncuların gönderilmesi gerekiyor. Keza orta sahadan. Rashica'nın bir an önce. Bence El Musrati yanı sıra yani çoğu oyuncunun gönderilmesi gerekiyor şu an.
Gerçekten Beşiktaş kadrosunun bir an önce değişmesi gerekiyor bence. Tabii ki siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama oyuncular hem kendini oyuna veremiyor, hem gerçekten transfer edilen futbolculardan ben sadece Rafa Silva'yı beğendim bu sezon itibariyle. Gerçekten adam elinden gelen her şeyi yapıyor ve bu Beşiktaş'ta oynaması gerçekten çok çok üzücü, çok çok yazık Rafa Silva için. Çünkü bu denli güzel, iyi bir futbolcunun şu an gerçekten çok çok elit seviyede bir Beşiktaş'ta oynaması gerekiyordu. Çok çok daha iyi bir Beşiktaş'ta oynaması gerekiyorken gel gör ki El Musrati, yanı sıra çok absürt oyuncular var ya Beşiktaş'ta. Yani şimdi Beşiktaşlı olarak baktığınız zaman yani Kayra mıydı? Öyle bir futbolcu vardı savunma tarafında. Yanı sıra Rashica'dan tut Gedson Fernandes'e, ya çoğu zaten Galatasaray'ın eski futbolcusu da adamlar verim sağlayamıyor ya. Immobile dahi oynayamıyor. Ya Tayfur Bingöl ne yapacak mesela hani? İnsan bir soruyor kendi kendine. Yanı sıra oyuna giriyorlar. Katkı yok, verim yok. Oyuncular ölü ölü vaziyette adeta. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Arada bir görevlerini yapan oyuncular var. Onlara bir şey demiyorum ama sonuç itibariyle kadronun geneline baktığınız zaman Beşiktaş'ta harbi bir düşüklük, bir mutsuzluk, yani bir mod düşüklüğü var ya. Bir maaş alamam desem anlamadım ama bir Beşiktaş'ta bir oynamama hevesi var. Çünkü yani bayağı bir kaybetme serisi vardı Beşiktaş'ın. Bunu düzeltmesi gerekiyor. Yani başkan zaten değişti. Serdal Bey geldi ama bakalım yani kadroya ne gibi değişiklikler olacak. Bence kadronun toptan değişmesi gerekiyor bu arada. Teknik direktör gelmesi gerekiyor öncelikle. Yanı sıra ekstradan baktığım zaman çoğu futbolcuyla şu an sözleşmelerinin bitirilmesi, feshedilmesi gerekiyor. Yani çok boş oyuncu var şu an Beşiktaş'ta. Aşırı derecede boş oyuncu var. Siz nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum ama kendini futbola vermeyen, Beşiktaş'ta ruhunu yansıtmayan, aşırı derecede gereksiz top oynayan bir sürü futbolcu şu an Beşiktaş'ta var. Bu konuda ben Minson'un gelmesine gerçekten gelmesini isterim yani. Yani böyle bir futbolcu gelsin abi. Beşiktaş'a bir gelsin, belki bir havasını değiştirir Beşiktaş'ın.